Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
NEC Nijmegen ve Twente karşılaştığı zaman genellikle büyük çekişmeli ve gol açısından zengin maçlar olmuştur. Son maçlarını incelediğimizde her iki takımın da gol atabilme ve karşılaşmalardan galip ayrılabilme yeteneğine sahip olduğunu görmekteyiz. Özellikle Twente'nin son karşılaşmalarda gösterdiği hücum performansı dikkat çekici. Aynı zamanda Nijmegen'in ev sahibi olduğu maçlar genellikle gol yönünde beklentileri karşılar nitelikte. Twente'nin genellikle deplasmanda daha agresif ve gol atabilen bir takım olduğunu gözlemleyebiliriz. Ancak bu karşılaşmada Twente'nin hücum hattının formda olduğu ve Nijmegen'in evinde gol bulabileceğine dair veriler bulunmakta. Tahmin 2.5 üst oran 1.50.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.